Geçtiğimiz hafta sonu Austin'de bir geri dönüşün hikayesini mi izledik? Dört kez dünya şampiyonu Max Verstappen en iyi bildiği şeyi yapıp şampiyona lideriyle yani Oscar Piastri ile arasındaki puan farkını kırka indirdi. Hem de önümüzde daha beş Grand Prix ve iki tane sprint yarışı varken. Evet, videonun başlığından da anlayacağınız üzere geçtiğimiz A B D Grand Prix'sini Max Verstappen merkezli olarak sizlere aktarmak istiyorum. Ama öncesinde Türk motor sporlarının centilmen motosikletçisi Toprak Razgatlıoğlu'nu gönülden kutluyorum. İyi ki Türksün Toprak, iyi ki bayrağımızı pistlerde dalgalandırıyorsun. Teşekkür ederiz. Seneye de MotoGP'de aynı süratle, aynı hızla devam etmeni diliyoruz. Austin'deki bu Grand Prix aynı zamanda bir sprint yarışına da ev sahipliği yaptı. Hem bu sprint yarışı hem ana Grand Prix kendi adıma bayağı keyifli geçti. Aslında Austin'de gerçekleşen bu Grand Prix bize şunu da söyledi. Sprint yarışlarını çok da hafife almamak lazım. Evet, geçtiğimiz videolarda sprintin az ve saçma bir puanlama sistemi olduğundan bahsetmiştim. Ama buna rağmen yine de hafife almamak gerekiyor. Çünkü bu sezonun gidişatına bakılırsa bir puanın bile çok büyük önemi olacakmış gibi geliyor bana. Verstappen'e yarışı kazandıran anlar. İlk olarak sprint yarışı. Bu yarış hem Verstappen'in kusursuzluğuyla hem de rakiplerinin yaptığı hatalarla kazanılmış bir galibiyetti. McLaren'lar için yarışın ilk turda bitmesiyle zaten çok iyi kalkış yapan ve pozisyon alan Max için yarışın önü açılmış oldu. İlk viraja gelirken ilk üç pilot da pozisyonunu korudu ancak Oscar'ın çizgisi biraz daha virajın dışındaydı. Lando virajı içeriden aldığı için virajdan çıkarken pistin dışına doğru açıldı. Oscar da o boşluğa girmek istedi ancak oraya Hülkenberg çoktan girmişti. Bu sayede de hem kendinin hem takım arkadaşının D N F olmasına neden oldu. Tabii ki burada bir suçlu yok. Sadece Oscar biraz fazla iyimserdi. Verstappen açısından da puan almaması gereken iki kişi D N F olmuştu. Sonrasında yarışın sekizinci turunda ikinci sırada olan Russell, Max'a bir geçiş atağı denedi. Tabii Russell'ın bu atağı bayağı agresifti ve virajı alabilmek için yeteri kadar yavaşlayamadı. Zaten hafif de bir blokaj geldi o an. Bu esnada kendine yer kalmayan Max tabii ki de pistin dışından devam edecekti ve öyle de yaptı. Bu sayede de yerini Russell'a karşı korumuş oldu. Max tabii ki her zamanki gibi bu anı kusursuz yönetti. Gerilim anlarında hata yapmamak şampiyonların özelliğidir. Ya bu arada on altıncı turun ilk virajında Stroll'ün Ocon'a yaptığı o atak neydi öyle? Burada Charles Leclerc'e bir parantez açmak istiyorum. Sprintte yarışı onuncu sıradan başladı ama o ilk virajdaki kaosun içerisinden en karlı çıkabilen de oydu. Yani kaşla göz arasında onunculuktan dördüncülüğe gelmiş oldu. E tabii ki bunu sağlayan en büyük şey ilk virajdaki kaostu ama Charles Leclerc gerçekten güzel hamlelerle aralardan sıyrılıp dördüncülüğe kadar yükselebildi. Bu hareketini de tebrik etmek lazım. Aynı zamanda bu Ferrari için bir moral takviyesiydi bence.
Max Verstappen ana Grand Prix'e yine polden başladı. İlk kalkışta iyi bir çekiş yakalayıp direkt olarak Norris'in önüne konumlandırdı aracını. Bu ana Grand Prix'nin ilk virajında Leclerc'e yine bir parantez açmak istiyorum. Yarışa üçüncü sıradan başlamıştı ve ilk virajda kendini olabildiğince dışarı attı. İzlerken acaba fazla mı açıldı diye düşündük. Ancak Norris'in önünü iyi kesip daha fazla çekiş yakalayabildi. Orada da Norris'i çok güzel avlamış oldu. Norris'in Leclerc'in bu zekice hamlesine hazırlıksız yakalandığı aşikardı. Ayrıca madem Leclerc'e değiniyoruz, yarışın on dokuzuncu turundaki Norris'in ataklarına yaptığı savunmalara da değinmek istiyorum. Burada iki kritik an var. Birincisi Leclerc'in soft lastiklerle gösterdiği inanılmaz direnç. Norris'in mediumlarla taze lastik avantajı olmasına rağmen Leclerc savunmasını uzun süre sürdürebildi. İkincisi McLaren'ın pit stoplardaki kritik hatası. Norris pistte kazandığı zamanı yavaş pit stop nedeniyle Leclerc'e geri verdi. Gördüğümüz gibi tek bir yavaş pit stop tüm stratejiyi alt üst edebiliyor. Tabii Norris ikinciliği tekrar almış olsa da bu strateji ve savunma savaşlarını izlemek keyifliydi açıkçası. Tabii arka sıralarda tüm bunlar olurken Max Verstappen yarışın en önünde kaostan uzak bir şekilde kusursuz turlar atmaya devam ediyordu. Yarışın başından beri arkasındaki mücadelenin ve pit stop stratejilerinin yarattığı kaostan tamamen izole oldu. Farkı sürekli olarak beş sekiz saniye aralığında tutarak ne lastiklerini gereksiz yere zorladı ne de pit duvarını baskı altına aldı. Onun bu tartışmasız zaferi aracın gücünün ve pilotun yeteneğinin birleşimiydi. Verstappen'in Kota'daki bu dominasyonu eminim McLaren'ları şu an bolca mesai yapmaya zorluyordur. Ya umarım şu an düşünüyorlardır ne yapacaklarını. Evet, Max Verstappen merkezli olarak hem sprinti hem ana Grand Prix'yi Verstappen'e kazandıran noktalara değindik. Şimdi gelelim şampiyona liderine, Oscar Piastri. Oscar Austin'e şampiyona lideri olarak geldi ve şampiyona lideri olarak ayrıldı. Ancak bu liderlik kalan beş Grand Prix yarışında daha ne kadar devam edebilecek? Oscar bu hafta sonunu Max Verstappen'e yirmi üç puan kaybederek sonlandırdı ve aradaki farkın kırk puana inmesine izin verdi. Bu Piastri'nin kariyerindeki en zorlu hafta sonlarından biriydi bence ve şampiyonluk yolunda onu daha da strese sokan bir hafta sonuydu. Sprint yarışının başlangıcında yaptığı fazla iyimser hamle ile hem kendini hem takım arkadaşını D N F etmişti. Bu bence mutlak bir stratejik ve psikolojik hataydı. Oscar kendi takım arkadaşıyla puan mücadelesi verirken bu kadar yüksek bir risk almamalıydı. Bu hamle aslında Piastri'nin üzerinde hissettiği baskının bir yansımasıydı. Oscar sprint yarışından sıfır puanla ayrılırken aslında kendine ikinci bir rakip yaratmış oldu. Sprintteki felaketten sonra ana yarış Piastri için toparlanma fırsatıydı. Ancak Red Bull ve Ferrari temposu karşısında Piastri istediği etkiyi yaratamadı. Şimdi şöyle, sprint yarışlarının olduğu hafta sonlarında free practice sayısı, yani takımların antrenman yapabilecekleri seans sayısı üç tane değil bir tane oluyor. Ve takımlar genelde de bütün verileri yapabildikleri bu bir antrenmanlık seanstan ve sprint yarışından olabildiğince veri toplamaya çalışıyorlar. Ancak McLaren'ların ikisi de bu sprint yarışında D N F oldukları için yeterli veriyi toplayamadılar. Bu da bir faktördü tabii. Oscar sıralama turlarında iyi bir performans sergilemesine rağmen yarışın ilk stintinde lider Verstappen ve takım arkadaşı Norris'in temposuna ayak uydurmakta bayağı bir zorlandı. Yarışın önemli bir bölümünü podyumun hemen dışında Leclerc'in arkasında geçirdi.
Evet, Oscar'ın puan alması önemliydi. Ancak ana yarış performansı bir şampiyonluk adayı için yeterince baskın değildi. Oscar bu hafta sonu şampiyonluk baskısı altında nasıl performans gösterileceğine dair önemli bir ders almıştır umarım. Sprintte bir hatası var ve ana yarış performansı da yetersiz. Evet, hala şampiyona lideri. Ancak Verstappen'in geri dönüşü ve McLaren'daki takım içi gerilim kalan yarışlarda Piastri'nin zihinsel sağlamlığını ciddi şekilde test edecektir. Sezonun bu noktasında Piastri'nin sadece bitir modundan çıkıp Verstappen'in her hafta sonu talep ettiği kazanma moduna geçmesi şart. Aksi takdirde Oscar'ın işi çok zor çünkü iki tane ciddi rakibi var. Peki Max Verstappen şampiyon olabilir mi? Evet, matematiksel olarak her şey mümkün. Geçtiğimiz hafta sonunu her anlamda domine eden bir Max Verstappen gördük. Ve bu gerçekten mükemmel bir dönüş hikayesi. Bence bu sporun en önemli parametrelerinden bir tanesi de psikoloji. Şimdi Max Verstappen kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adam olarak saldırıyor ve her şeyini ortaya koyuyor. Ancak McLaren cephesinin kaybedecek çok şeyi var. Bu da onları psikolojik açıdan ciddi anlamda zorluyor. Ve kalan bu beş Grand Prix'ye ek olarak birisi Brezilya, diğeri Katar olmak üzere iki tane de sprint yarışı var. Bu da matematiksel olarak daha fazla puan demek. Ancak şunu da söylemem gerekiyor. kırk puan ciddi bir puan. Evet, Verstappen'in şampiyonluk ihtimali var. Ama bunun için kusursuz bir Verstappen ve hata yapmaya devam eden bir McLaren lazım. Austin'de bu hikayenin ilk bölümünü izledik. Meksika'da ikinci bölüm başlıyor. Yalnız Max Verstappen bu hızla devam edip beşinci şampiyonluğu da alırsa bundan inanılmaz güzel bir film olur. A B D Grand Prix'sinin üç önemli anı. Bence bu hafta sonunun en büyük hayal kırıklığı şampiyona lideri Oscar Piastri'nin sprint yarışının ilk virajında D N F oluşu ve ana Grand Prix'de araçla bir türlü bütünleşememesi. Bu yarışın en büyük sürprizi bence sprint yarışında Carlos Sainz'ın podyum görmesiydi. Eğer sprintten önce Carlos Sainz podyum görebilir mi diye sorulsaydı muhtemelen imkansız derdik. Ancak sprintteki ilk virajın kaosundan en karlı çıkanlardan birisi olabildi ve podyum gördü. Gelelim bu yarışın en saçma anına. Burada sprintin on altıncı turunda Lance Stroll'ün Esteban Ocon'a yaptığı saçma ataktan bahsetmek istedim. Stroll'ün bu hamleyi yaparken gösterdiği acelecilik ve alan bırakmama kararı özellikle Stroll'ün sezon içindeki istikrar sağlamakta zorlandığı bir dönemde baskı altında verilen kötü bir karar örneği olarak yorumlayabiliriz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sizce Max Verstappen şampiyon olabilir mi? Yorumlarda konuşalım. Sıradaki videolarda görüşürüz.